Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şimdi bugünkü konumuz kanatlarımızı, içeriye aldığımız kanatları sizlerle paylaşacağım. Ve içerideki folluklarda bir değişiklik yaptım. Yine sizden gelen tavsiyeler üzerine onlarla sizlere paylaşmak istiyorum. İlk başta şöyle beçlerimizi göstereceğim ve burada olumsuz bir durum var. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beç tavuklarımız buradalar. Ama kaç tane? 3 tane. Ben bunları kapattığımda, kapatmadan önce 4 tanelerdi. Kapattım. 3 taneyi görünce direkt kapattım. Çünkü bir tanesi eksik. Yani büyük ihtimal doğanın kurbanı oldu. Bir tane beçimizi maalesef, hem de en değerlisi arkadaşlar, dişi olan beçlerden biri gitti. Bir tane dişimiz var ve görmüş olduğunuz gibi şu köşeye bir tane yumurta yapmış. O yumurtayı yiyeceğiz. Hep söylüyorum. Beç tavuklarının yumurtalarını Mayıs ayına kadar arkadaşlar afiyetle yiyebilirsiniz. Çünkü Mayıs ayına kadar olan çiftleşmeler çok kaliteli değil. Ondan dolayı döllülük az oluyor. Az olduğundan dolayı da bizim boştan yere o yumurtayı bir makineye veya bir gurkun altına koymamıza gerek yok. Onun için ilk başta hem bu, hep söylüyorum, 5 tavuğu yumurtasının lezzetini de tatmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi 5 tavuklarımız burada. İdarelik. Ben bunlara yemlik yapacağım. Suluklar alınacak. Suluğu da zaten size hep söylüyorum. İleriki dönemde otomatik suluğa geçeceğim. Bakalım, nasip kısmet bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi diğer kümesimize geçelim. Şimdi bana yorumlarda şey söylediniz. Dediniz ki arkadaşlar, ya abi köpek kapı açar falan. Ya inanın şurayı şöyle söyleyeyim. Açmak öyle kolay da değil. Ama benim köpeklerimin de öyle bir huyu yok. Buraya da başka bir köpek de giremez. Şimdi diğer kümesimizde ne var? Diğer kümesimizde de mavicilerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar buradalar. Yumurta arkadaşlar, ne yaptım bakın. Bana arkadaşlar dedi ki abi folluklar öyle olmamış. Ben de düşündüm, doğru söylüyorlar dedim. Çünkü içine koyduğum samanı da dışarı atıyorlardı. Ben de arkadaşlar follukları görmüş olduğunuz gibi arkadan ikişer tane vidayla sabitleyerek yukarıya koydum. Bugün samanlarını biraz daha arttıracağım, koyacağım. Çünkü yeni yaptım bunları sabah. Oraya yumurtlayacaklar. Bunun denemesi olarak da ne kadar işe yaradı onu da şimdi paylaşacağım. Burada mavicilerimiz var ama maviciler geldi geleli hala arkadaşlar şuraya girdiğimde o şirinlerin o mavi renginin yumurtasını hala daha göremedim. Bakalım inşallah nasip olursa bundan da yumurta bekliyorum ama gayet güzel de çiftleşiyorlar. Ama hala yumurta yok. Burada kim var? Buraya geldiğimizde dostlarım, burada da bizim gördüğünüz gibi ispenç ve tepeli tavuğumuz var.
Şimdi bunlar aşağıya yumurtluyorlardı ama ben bunların da yukarıya aldım şeyini. Yumurta folluklarını. Bakın böyle aldım. Niye? Normalde bana dediler ki arkadaşlar bazıları yan olsun falan dediler ama arkadaşlar ben yan olmasını istemedim. Zaten ön taraf bakın şuradan kapalı gözükmüyor. Yandan gözüküyor. Ben buradan yumurtaları rahat kontrol edebilmem için. Görmüş olduğunuz gibi bizim tepelinin yumurtaları da var. İspençin yumurtaları da var. Orada çoğalsın. İspençi veya tepeliği ispencin yumurtalarına gurka getirip yatıracağım. Ondan dolayı folluk mükemmel işe yaradı. Bana 20 santim yukarıya çıkart diyen kardeşlerime de sonsuz teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bu arada hemen söyleyeyim. Kümeshanemdi galiba. Kanalı var. Beni sürekli takip eden YouTube'dan kardeşimiz. Kümeshanem kardeşimizin de YouTube kanalına bir incelemenizi, takip etmenizi rica ederim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da yemleri, suları dağıttılar ama dediğim gibi yemlik ve suluk yapacağım. Tabii şunu sabitlemem lazım. Şöyle kalmış. Heh. Evet, reis. Reis ve arkadaşlar eşi tepeliyle çiftleşiyor mu onu bilmiyorum. Bakalım çiftleşirse de çok dehşet ve değişik bir ırk da dünyaya getirmiş olabiliriz. Bakacağız. Nasip kısmet. Evet arkadaşlar. Burası da tamamdır. Şimdi geçelim. Oo vay vay vay. Arkadaşlar kümese bakın güneşin vurması. Eğer bura kapalı olsaydı bu kanatlılar güneşten mahrum kalacaklardı. Kanatlılarımız da tavuk gruplarının hepsi böyle güneşe yan böyle yatıp böyle şezlongda güneşlenir gibi güneşlenmeye bayılıyorlar. Onun için iyi ki de önü şu an telli. Kışın bir çaresini bulacağız. Ama şu anda gördüğünüz gibi bizim façalı kendinden geçmiş durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine orada folluğu. Burayı açmayacağım. Şu an keyiflerini bunların bozmayayım. Çünkü daha Saruhan ve yanındaki tavuklarının yumurta yapmadığını biliyorum. Daha yaşları daha genç. Onun için ama tahminime göre 20-25 güne bunlar da yumurta yapacaktır. Çok güzel cins, kalite, efsane Hint civcivleri yetiştireceğiz ve bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yine burada pazardan aldığım kimler var? Arkadaşlar pazardan almış olduğum o iki tane dayıdan aldığım 90 liraya aldığım iki tane tavuk. Yine pazardan almış olduğum kırma beyaz horoz. Ben de bunlar beyaz olsun dedim. Tamamen çiftleşiyorlar da yumurtaya da düştüler. Çok da güzel yumurtluyorlar. İyi ki de almışım. Benim böyle tavuklara da ihtiyacım var. Hatta önümüzdeki zaman itibariyle biraz daha böyle yumurta tavuğu almayı planlıyorum ki artık kendim gurka yatıracağım. Şöyle bir karar aldım. Masraflarımın çok olmasından dolayı bu sene, ya belki bu sene Eylül'de düşünebilirim veya kış ayında daha ekonomik oluyor. Size işte dedim ya, işte makineyi aldık anlaştık falan dedik ama masraflarım çok çıktığı için ben de kendimi ekonomik olarak Yani zorlamama gerek yok. Elimde zaten kanatlım yumurtam kaç tane var ki ben makineyi bu kadar çok büyük alayım. Onun için düşündüm. İlk başta bir hevesim vardı. Diyordum ki makine alırım. İşte bunları işte çıkartırız falan diyorduk. İşte sağ olsun Mahmut abi dedi ki acele etme Ercan. Biz kendi aramızda konuştuk. Ondan sonra makine işini arkadaşlar erteledim. Makineyi bakalım ne zaman alırız, hangi bahar alırız bilmiyorum ama makine alacağız. Onu da söyleyeyim. Bunlar insancıldır, böyle kaçmazlar. Ama şu an makine yok arkadaşlar. Benim zaten hayatıma makine girmedi hiçbir zaman. Ya şeyden dolayı düşünüyordum. İşte cins tavuklarımız olunca onlar yatmaz. İşte yatmayınca da işte yumurtalar ziyan olur falan düşünüyorduk ama ben bundan 100 gün önce benim bütün kanatlarımı kaybettim. Eğer kaybetmeseydim şu anda zaten kuluçka makinesini konuşmuyor olacaktık. Çünkü benim yüzlerce kuluçka makinem olacaktı. Ama elbet onları da o kuluçka makinemizi, bu canlarımızı, bu tatlılarımızı, bunlar kaçmaz. Bunlar ben çok insancıl. Bizi bırakmazlar. Onlar yardım eder. En güzel kuluçka makinesi de doğal kuluçka arkadaşlar. Zaten doğal kuluçkadan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Buraya yapmış olduğumuz folluktaki durum nedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane yumurta var. Yakında da bence gurka geleceklerdir. Hepsi de döllüdür. Bembeyaz çok güzel köy civcivleri alacağım. Burada da durum iyi. Görmüş olduğunuz gibi bu yine söylüyorum 20 santim yukarıya çıkarttığımız folluk bizim hem içerisindeki samanın, bakın aşağıdayken samanı dışarı çıkartmışlardı. Yukarıda şimdi içinde az da saman olsa şöyle söyleyeyim. Şimdi saman takviyesi de yapacağım. Sıkıntı yok. Oraya geçip yumurtluyorlar. Gördüm çünkü yumurtlarken. O zaman da videosunu çekememiştim. İşlerim vardı. Ama yumurtlamaya çok güzeldi. Oraya çıkıp yumurtluyorlar. Ben korkuyordum acaba yumurtlamazlar mı falan diye ama yok. Şimdi en kötü kümesim burası. En kötü, en gerçekten şu anda çile çeken kümes burası arkadaşlar. Niye? Çünkü burası bakın şöyle göstereyim. Şuradan gölgem gelmesin. Buranın altı açık. Çünkü ben buraya ip çektim. Sabitledik. Terazi yaptığımız için burayla ucun arasının şey olması gerekiyordu. Eşit olması gerekiyordu. Burada bir 10 santim böyle 15 santim yok. 10 santimlik bir açıklık var. Yağmur suyu buradan geldi ve içeriye girdi. Ama hepsinin çözümünü yapacağız. Bu kümeslerimizin hepsinin içi kuru ve güzel olacak. Şuna yem koymuştum. Bunu da atmışlar. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buralar çamur. Ben tabana bir tane üşümesinler diye böyle değişik bir şey koydum. Şu anda onunla idare ediyorlar. Ama videoları çektikten sonra burayı düzenleyeceğim.
Çünkü benim bu Hintlerim çiftleşiyor ve yumurtluyorlar. Yakında da gurka gelir. Gördüğünüz gibi folluğu yukarıya çıkarttım. Bir tane saman kalmamıştı ve bütün yumurtalarım çamur olmuştu. Bunu 20 santim yukarıya çıkartmak çok akıllıca oldu. Yeniden her dakika bana yapılan her iyiliğe aklıma geldikçe teşekkür ederim dostlar. Sağ olun, var olun. Ve burayı da çıkarttık. Bir de benim şey söylüyorlar. Bu tüneme yerleriyle ilgili ya işte hayvanların gezmesini engeller veya ya şu anda böyle bir sıkıntı yok. Ben bunu böyle devam edeceğim dostlar. İleride belki başka bir şey düşünebiliriz. Saruhan yumurta yeme. Evet, Saruhan da burada eşleriyle birlikte. Şimdi videodan sonra ne yapacağım? Buraya 3-4 gündür aralıksız yağmur yağıyor dostlar. Buralar leş oldu, leş. Her tarafı teker teker topluyoruz. Şimdi videoyu kapattıktan sonra da buradaki benim Hintleri ve tavukları bir araya getirdim. Bakın içerisi perişan oldu. Yani şimdi böyle bir sistemde gerçekten olmak zor. Şimdi bu tavuklarımızı buradan alacağım. Bakın mucize yavrularım da burada. Onları alacağım. Güzel güzel böyle sıcacık tertemiz kümeslerine koyacağım. Orada kalacaklar. Niye salmıyorum dışarıya? Çünkü bahar ayındayız. Mevsim geçişindeyiz. Buralarda hastalık olabilir. Belirli bir dönem arkadaşlar böyle kalmalarında fayda var. Evet. Onun dışında da nelerimiz var? İşte ördeklerimiz. Geçen gün zaten paylaşmıştım videoda. Pekinlerim 10 numara yumurtlamaya devam ediyorlar. Onların yumurtalarını bazılarını Amerikanların altına da koyacağım. Amerikanlar da yakında yumurtaya gelmeye başlarlar. Bu şekilde yavaş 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 arkadaşlar mücadele vererek kendimizle bir şekilde arkadaşlar güzel bir sistem oturtacağız. Allah büyüktür. Hep söylüyorum, acele etmeye gerek yok. Bir şeyler yapacağım diye kendimizi bunaltmaya. Çünkü ya Ercan bir tane var arkadaşlar. Sizlerden de. İşte Abdullah Kağnıcı bir tane var. İbrahim Demirel bir tane var. Ender Erdoğan bir tane var. Rıfat Kurtça bir tane var. Yani Kümeshanem kardeşimiz bir tane var. Yani ben olmadığım zaman bunlar olmaz. İşte veya ben keyifli olmadığım zaman videonun da keyfi olmaz. Onun için ekonomik olarak sizlerden burada özür dilemek de istiyorum. Dedik ki işte kuluçka makinesi alacağız dedik. Yani alamadık. Doğruyu söyleyeyim, alamadık. Olsun, nasip kısmet.
Ama bundan sonraki süreçte kendimizi toparlarız. Biz kuluçka makinemizi de elbet alırız. Ama ilk başta her zaman söylediğim gibi benim kuluçka makinem, benim zaten bebeklikten beri her zaman gördüğüm doğal kuluçkaydı. Ve ben bu doğal kuluçkayı da hep yapıyordum. Bu sene işte sayı artar, çeşitler artar diye düşünüyorduk. Ama kümesin maliyeti ve hala yapmam gerekenler, kendi hayatım, çevrem, ailem derken arkadaşlar kuluçka makinesi zora sokacaktı. Onun için bunu iptal ettik. Ha, bundan sonraki süreçte elbet kuluçka makinesi alacağım. Alacağım ve ne alacağımla ilgili de arkadaşlar ben size ileride bilgi vereceğim. Elbet olacak kuluçka makinemiz ama ne zaman olacak, hangi marka olacak, onları artık ileriki dönemde analizlerini yapacağız, fizibilitesini yapacağız, sizlere danışacağım. Ben bu sefer mesela ben ne yapıyorsam sizlerden arkadaşlar, ve bu kanal nasıl doğdu? Sizlerle doğdu. Sizler bizi desteklediniz, büyüyoruz. Ne yapacaksam çok şeye anket yapacağım. Daha önce neler almam gerektiğiyle ilgili yaptık, bir sürü anket yaptık. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde olacak. Kuluçka makinesiyle ilgili yapmış olduğum bir ankette sizler hangi makineye ve markaya onay veriyorsanız arkadaşlar o makineyi alacağım. Ama şimdi değil tabii ki. Almayı planladığım, bütçemi ayırdığım zaman. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videoda sizlerle uzun süredir paylaşmadığım tavşanlarımı paylaşacağım. Bakın tavşanlara daha yapacağım çok şey var. Ama şu anki halihazırdaki yerlerini paylaşacağım. Onları sizlerle görüntüleyeceğim. Ve o arada da yerli kazlarımızda arkadaşlar onlara da bakarız. Onların durumu nedir? Bu şekilde böyle hayatımız devam edecek. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone değilseniz de arkadaşlar abone olmanızı rica ederim. Ve iyi veya eleştirisel tüm arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Onun için sizden gelen her şeyde başımın üzerine yeri var. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Ailenize ve kendinize iyi bakın.